Eserlerimin solfejini yakından göstermek için sadece solfej üzerine bir video hazırlıyorum. Aramazsan arama, kemençe solfej. Do, do, re, mi, re, mi, re, do, si, si, do, re, do, re, do, si, la, sol, la, sol, la, si, do, do, si, la, si, do, do, si, si, la, la. Bir kez daha. Do, do, re, mi, re, mi, re, do, si, si, do, re, do, re, do, si, la, sol, la, sol, la, si, do, do, si, la, si, do, do, si, si, la, la. Buradaki la, sol, la, si yayımız bağlı. Yani şöyle. Pardon. La, sol bir yayda, la, si bir yayda. Do, do, re, mi, re, mi, re, do, si, si, do, re, do, re, do, si, la, sol, la, sol, la, si. Yapamıyorsanız la, sol, la, si, do, do, si, la, si, do, do, si, si, la, la seçeneğini de tercih edebilirsiniz. Kemençem mi kararda.